Evet, bugün çok yorucu bir yürüyüş yapmadım. Ee, Çakırlar Korusu'na gittim önce. Çakırlar Korusu'na gidebilmek için ya Samsun Sinop asfaltında minibüse biniyorsunuz. Minibüs ücreti yirmi beş lira. Shell'den Çakırlar Korusu'na kadar gidiyor. Ya da e, eczanelerin orada, tramvay istasyonu hemen orada durak var. Durağın orada toplu taşıtlar, otobüsler gidiyor. R on altı zannedersem. Ee, ona da kart okutup binebilirsiniz. Ee, hafta içi yarım saatte bir gidiyormuş. Hafta sonu bir saatte bir saat başı gidiyormuş. Ee, ama bir saat beklemek istemezseniz, özel bir arabanız yok ise Samsun Sinop asfaltında Atatürk Bulvarı'nın olduğu yerde sürekli minibüsler gidiyor. Çakırlar Korusu yazan minibüslere binip daha rahat gidebilirsiniz. Oradan sonra yine hemen minibüse binip Körfez'in oraya geldim. Gülhan'ın oraya. Gülhan'ın oradan otobüs durağına geçtim. Otobüs durağından e, atlı spor tesislerine gittim. Yani çok yürümek istemedim bugün. Rahat bir gezme yapmak istedim. Atlı spor tesislerinin orada da bayağı gezdim, vakit geçirdim, çekim yaptım. Atların gösterilerini izledim. Oradan da şimdi yürüyerek gidiyorum. Ee, çekim yapmayacaktım. Şu anda bulutları gördüğüm için onların çekimini yapmak istedim. Bu görüntüyü de kayda almak istedim. Ve yürüyerek gidiyorum. Her ne kadar yürüyüş yapmıyorum desem de yine duramadım. Bugün de bu tarafa doğru yürüyerek gidiyorum. Az önce tramvay istasyonunun oradan geçtim ama tramvaya binmek istemedim. Ha, bir de şunu öğrendim. Tramvaya biniyorsunuz. Eğer yarım saatin içerisinde otobüse binip giderseniz otobüs aktarım diyor ve sizden para almıyor. E, bu da aklınızda bulunsun. Bunu da bugün öğrenmiş oldum.
Yani tramvaydan inip otobüse binerseniz yarım saatin içerisinde ya da otobüsten inip tramvaya binerseniz ikisinde de aktarım diyor, sizden ücret almıyor. Bu da güzel bir uygulama. Bugün e, sınav olduğu için sınavdan dolayı e, bazı tramvaylar ve otobüsler ücretsiz diye anons edildi. Ama artık bunlar öğrenciler için mi geçerliydi yoksa normal bütün halk için mi geçerliydi? Onu bilemiyorum. Fakat ben kartı okuttuğumda benden ücret alındı, tam bilet diye yazdı. Belki o öğrenciler içindir. Ya da sabahtan öğlene kadar mıdır bilemiyorum. Fakat anonsta duydum. İşte yarın sınavdan dolayı e, ulaşım ücretsiz diye anons edilmişti. Fakat bana denk gelmedi. Belki öğrenciler içindir, bilemiyorum. Öğrenci kartı olanlar içindir. O konuda da net bir fikir sahibi değilim. Evet, bakın buralarda yine hep yürüdüğüm, bildiğim yerler. Artık buraları yürüyüp keşfettiğim için çok da dikkatimi çekmiyor. Nerede ne var? Hemen hemen hepsini biliyorum. Yine de bir gün Körfez'e kadar tramvayla gideceğim. Şeye, eczanelerin olduğu yere. Eczanelerin olduğu yerden bu istikametten sağ taraftan ee, karayollarına kadar tramvay istikametinden yürüyeceğim. Oradan yukarıya çıkıp Abdullah Gül Bulvarı'na doğru gidip Abdullah Gül Bulvarı'ndan e, diğer yön istikametinde yürüyüş yapacağım. O da bittikten sonra Sheraton Otel'in oradan Kurupelit'e kadar Atatürk Bulvarı'ndan sahil tarafın her yerine yürüyüş yapacağım. Tabii ki bu hemen değil. Belirli zaman aralıklarında artık ona ne zaman vakit bulurum, ne zaman vaktim olur bilmiyorum ama kafamdan planladığım durum bu. Evet, buralarda otuz bir yetmiş üçüncü sokakmış.
Evet, hiç yürümeyeceğim derken bugün yine bayağı bir yürüyüş yapmış oldum. Dün çok uzun ve yorucu bir yürüyüş yaptım. Aslında e, yürürken yorulduğumun hiç farkına varmadım. Ama akşama doğru bir de dinlenme zamanında yorulduğumun farkına vardım maalesef. Yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle yürümeyi seviyorum. Bu da benim sağlıklı, zinde kalmamı sağlıyor. Ruhen de rahat oluyorum. Evde oturup günlere gitmektense, onunla bununla dedikodu yapmaktansa tek başıma takılıp kafama göre gezmeyi seviyorum. Tabii ki hiç dostsuz, arkadaşsız, muhabbetsiz olmaz. Kafa dengi, muhabbet edebileceğim insanlarla da iletişim halinde oluyorum. Ama sürekli haşır neşir olmayı çok sevmiyorum. Çünkü kendime vakit ayırmak istiyorum. Benim için vakit, benim vaktim çok önemli. Ben önemliyim. Hep söylediğim bir söz vardır. Ben benim, benden başka bir ben daha yok. Benimle mezara girecek bir başkası da yok. O yüzden bu çok önemli. Burası da gördüğünüz gibi Yenimahalle'de Vatan Caddesi'nin olduğu yer. Evet, şöyle göstereyim. Hemen alt tarafta tramvay. Burası Vatan Caddesi. Evet. Yukarıya gidiyor. Villaların olduğu yere. Orası da güzel. Burası da bulvar. Evet, bakın sahilde görünüyor. Ben hemen ışığın yanmasını bekliyorum. Evet, şu anda benim geçiş üstünlüğüm başladı.